Kanalımdan ve mutfağımdan herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün mutfağımda dışı pul pul dökülen, içi kat kat tel tel ayrılan nefis bir çörek yapıyorum. Yozgat ilimizin meşhur çöreği olan saya çöreği ile karşınızdayım. Hepinize iyi seyirler dilerim. Karıştırma kabıma 1 çay bardağı yoğurt, 2 su bardağı ılık süt alıyorum. Su bardağı ölçüm 200 mililitrelik klasik su bardağı, çay bardağı ölçüm 100 mililitre. Tel çırpıcı ile çırparak süt ve yoğurdun güzelce karışmasını sağlıyorum. Bir miktar unu karıştırma kabıma aldıktan sonra bir paket kabartma tozu ve yeterince tuz ilave ediyorum. Öncelikle tel çırpıcı ile çırparak tüm malzemenin karışmasını sağlıyorum. Daha sonra azar azar un ilave ederek elimle yoğurmaya başlıyorum. Bu çörek için yumuşak, ele yapışmayan bir hamura ihtiyacım var. Yoğurdun kıvamına, unun kalitesine göre alacağı un miktarı farklılık göstereceği için unu her zaman olduğu gibi azar azar ilave ediyorum. Hamurum artık toparlanarak kıvamı aldı. Tezgaha un serpip hamurumu alarak birkaç dakikada bu şekilde tezgahta yoğuruyorum. Yoğurdukça pürüzsüz, özlü bir hamur elde ediyorum. Hamurum artık istediğim kıvama geldi. Gördüğünüz gibi ele yapışmayan yumuşak kıvamda bir hamur elde ettim. Hazır olan hamurumu 4 eşit bezeye ayırıyorum. Bezelerimi eşit büyüklüklerde ayarlayıp toparlayıp yuvarlıyorum. Hazır olan bezelerimi un serptiğim bir tepsiye alıp üzerini streç filmle örterek 15 dakika dinlendiriyorum. Bezelerim dinlenirken ara katlarda kullanacağım yağ karışımını hazırlıyorum. 100 gram tereyağı eritip 1 çay bardağı sıvı yağ ilave ederek yağ karışımını hazırlıyorum. Dinlenen bezemi un serptiğim tezgaha alarak açmaya başlıyorum. Bezelerimi açarken öncelikle altına ve üstüne bolca un serpiyorum. Daha sonra gerekmedikçe fazla un kullanmamaya özen göstererek bezelerimi açıyorum. Bezeleri açarken oklava veya merdane hangisi kolayınıza geliyorsa onu kullanabilirsiniz. Yufkaları büyükçe ince bir şekilde açıyorum. Ama çok ince bir yufkaya da ihtiyacımız yok. Yufkaları açtıkça bir kenara alarak diğer bezeleri de aynı şekilde açarak hazırlıyorum.
Yufkamızın büyüklüğünün bu şekilde ve videoda görüldüğü gibi bu kalınlıkta olması yeterli. 4 yufkayı da açarak hazırladıktan sonra şimdi aralarını yağlayarak üst üste alıyorum. Yufkaları yağlarken yağın her tarafına gelmesine özen gösteriyorum. Böylelikle çöreğimiz kat kat olacak ve tel tel ayrılacak. Yufkaları üst üste alırken kenarlarını çekiştirerek eşitliyorum. Anlatımı uzun gibi görünse de yapımı çok pratik ve çok da lezzetli bir çörek oluyor. Kat kat tel tel ayrılan bu nefis çöreği şimdiye kadar denemediyseniz denemenizi kesinlikle tavsiye ederim. Kalan yağı da son yufkamın üzerine gezdiriyorum ve güzelce her tarafına yayıyorum. Ne çok sıkı ne de çok gevşek olmayacak şekilde rulo sarıyorum. Rulo sardığım hamurumu biraz daha çekiştirerek esnetiyorum. Kendi etrafında dolayarak gül böreği gibi sarıyorum. Hamurumu yağlı kağıt üzerine alıp üzerini streç filmle kapatıyorum. Bu şekilde yarım saat dinlendiriyorum. Dinlenen hamur kendisini salacağı için çok daha kolay bir şekilde inceltebiliyorum. Dinlenen hamurumu elimle hafifçe bastırarak açıyorum. Hamuru çok fazla ezmemeye özen gösteriyorum. Bu işlemi yaparken oklava veya merdaneden de yardım alabilirsiniz. Ne çok kalın ne de çok ince olmayacak şekilde açıyorum. Çöreğimi yeterli büyüklükte açtıktan sonra yağlı kağıt ile birlikte pişireceğim tepsiye alıyorum. Üzeri için bir yumurta sarısına birkaç damla pekmez damlatarak çırpıyorum ve çöreğimin her yerine gelecek şekilde sürüyorum. Pekmez yerine isterseniz sıvı yağ veya süt de tercih edebilirsiniz veya bir tam yumurtayı da kullanabilirsiniz. Çöreğimin üzerine çatalla çiziyorum. Bu arada fırınımı 180 derecede alt üst ayarda ısıtarak hazırladım. Hazır olan çöreğimi fırına göndererek nar gibi kızarana kadar pişiriyorum. Dumanı üstünde çöreğim fırından çıktı.
Gördüğünüz gibi pul pul dökülüyor. Şimdi sizlere iç dokusunu da göstermek istiyorum. Kat kat tel tel ayrılan nefis bir çörek oldu. Halen sıcak ve elim yandığı için bölmekte biraz zorlanıyorum. Sizler bu nefis çöreğin ne kadar kat kat tel tel olduğunu izlerken ben de bir tarifim daha sonuna geldim. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Tarifimi beğendiyseniz beğeni ve yorumlarınızı eksik etmezseniz sevinirim. Kanalıma halen abone değilseniz abone olup bildirim zilini açarak yeni tariflerimden anında haberdar olabilirsiniz. Tarifimi görmesini istediğiniz arkadaşlarınızla paylaşabilirsiniz. Tarifimde kullandığım tüm malzemeleri açıklamalar bölümünde bulabilirsiniz. Tarifimi deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Yepyeni ve farklı tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.